Evet, bugün büyük bir hunt, hoş geldiniz kardeşlerim ve dakika bir reyona gelir gelmez bulduğumuz şu güzelliğe bakar mısınız? İşte videoyu böyle başlatmayı seviyorum. <laughs> Porsche Taycan Turbo S çok güzel değil mi Mikey? Bugün çok büyük bir hunt yapacağız ama ondan önce şunu bir konuşalım ya. <laughs> Sonra anlatırım. <laughs> Şu bende yoktu. Çok güzel oldu. Porsche'leri tamamlamış oldum. Evet, bunu kenara alalım. Kenara alırken gelin bakalım burada ne varmış. Fast and Furious'lar bizde yine çok F1'ler gibi biliyorsunuz. Bizde satmayan ürünler. Şurada bir tane Fast and Furious kalmış premium. Güzel makine. Evet, biraz geniş açı mı alsam acaba şöyle? Şöyle biraz geniş açı açıp yakınlaştırıp çekeyim ki her şey görünsün. Evet, 2025 premiumlar gelmeye başlamış. Müller biraz pahalı tabi Hot Wheels'e göre. Ama çeşit de çok, alternatif de çok. 2025'te de bunları alıp kanat yapılarındaki yazılar, kanatlar falan, şu rüzgarlıklar var ya, değişmiş. Birkaç değişen parçası var, kasklar var. Bunlardan bir tane alıp diğeriyle karşılaştırıp inceleyeceğim. Ama viza almak istiyorum yani. Evet, şu Porsche'miş. Şu Porsche'miş. Ya şurada bir şey var. İtalyanlar var. Güzel makineler görünüyor. Evet, şöyle bakalım ne var. Aha da viza. Valla vize almayı düşünüyorum derken vize geldi. Evet, o zaman vizeyi alalım ya. Geçen sefer pişman olmuştum. Vizeyi alacağım. Şu Porsche'yi alacağım. Evet, şurada Muray var. Valla Muray'ı ben sarı olarak çok sevdim ya. Sarı rengi çok güzel. Yani Muray alacaksam sarı alırım. Evet, bakın burada yine neler var. Evet, Tokyo Drift'lerimiz reyonda. Evet. S15'imiz. Şu S13'ümüz. Şunu açamadım ya. Bundan bir tane açmak istiyorum. Çok güzel araç. Evet, bu setin tamamı bizde var biliyorsunuz. Aslında ikisini almıştım. Ondan sonra bunu aldım. Sonra bir kardeşim söylediği için bütün seti aldım ama incelemesini daha yapamadık. Evet, şöyle hızlı kalabalık başlamadan. Şöyle Maisto var. Şöyle bir BMW'miz. Evet, Muray var. Ya bakın burada ne var. Ya bir gün var ya, bir gün bunun STH'ını bulacağım çünkü çok fazla gözüme geliyor. Şunu STH'ını çok istiyorum. Çok civcivli ya. STH için STH rengi de çok güzel. Ya şu orijinali de güzel de. Onu bulacağım ya. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Evet, bakalım. Bayağı Matchbox var buralarda. Ama bize göre bir Matchbox var mı? Önemli olan o. Biliyorsunuz. Evet, şöyle bir klasik var. Güzelmiş. Ahşap. Amerikanlar bunları seviyordu. Amerikan filmlerinde biz de bunlarla büyüdük biliyorsunuz. Bir komedi filminde kesin bu araçlardan vardı. Yan tarafı ahşap. Benim dönemim bilir. Evet, şurada bir Maisto Evo'muz var. Güzel. Bakar mısın? Kasa yapısı güzel, işlemeleri güzel. Dur bakayım yakından. Evet, güzel makine ama jantlara, lastiklere bakar mısın ya? Şey gibi.
Monster Truck gibi ya. Yani güzel bir lastik yapabilirlerdi. Ben çok fazla Maisto sevmiyorum. Siz seviyorsunuz. Bir de regularları da zaten azaltmışken Maisto'ya giremem yani. Onun dışında şöyle bakıyorum neler var. Valla güzel başladık. Durgun gidiyor gibi geldi. Evet, şöyle bir Maisto'muz daha var. Honda Civic Type R. Bak bu güzelmiş. Aslında kıyaslama yapabiliriz. Değil mi? Biz de bizdeki parçalarla kıyaslama yapabiliriz aslında. Şunu o yüzden alabilirim mesela. Maisto vs Hot Wheels gibi. Bir bakalım, şimdilik kalsın. Onu deneyebilirim. Böyle bir içerik fikri düşünebilirim. Onun dışında Porsche'lerimiz gelmiş Majorette. Bizde bu zaten var. Bunu da karşılaşmasını çekmedim. Şöyle yine bayağı Porsche gelmiş. Şöyle bir Porsche'miz var. Şunu almadım biliyor musunuz? Yani ama gördüğünüz gibi inanılmaz pahalı ya. Yani burası Müller. Müller biraz pahalı. Bu aracın da özelliği şöyle. Bayilere renk görmeleri için böyle skala bir araba yapıyorlar. Yani her renkten var. Hangi rengi arabanın üzerinde seçiyorsun, arabanın nasıl durduğunu. Bence çok saçma yani. Sarı alırdım ben hep. Muhtemelen hep sarıyı tercih ederdim. Çünkü en yoğunu o ve en şık duranı da o. Kırmızı. Bakalım. Ama 11.95 vermem yani. Onun dışında evet yine şöyle bir Porsche'miz var. Bunu da almadım muhtemel ihtimalle. Almış da olabilirim. Tam emin değilim ama tam şeyim yok yani. Bilgim yok. Ama bugün bayağı reyonlar Porsche yani. Şuraya bak. Burada bir tane Aston var. Bu ıslanınca renk değiştiren Astonlardan ama şey olarak güzelmiş. Biraz uzak çekeceğim. Evet. Güzelmiş yani. Bunlardan bende Nissan var. Nissan'ı açıp inceleyebiliriz aslında ama Aston da güzelmiş yani Mike. Ne diyorsun? Ağız yapısı falan, rengi mengi güzel yani. Boş araba değil. Evet. Şurada bir tane Matchbox'umuz var. Ama bizlik bir Matchbox değil. Evet. Şöyle otobüslerimiz var. Siz seviyorsunuz diye göstereyim şöyle. Yine şöyle bir polisimiz var. Bunlar bizim olaylarımız değil. Ya çok hızlı başladık. Evet. Şöyle Porsche'ler bunlar. Çok tatlıymış ama. Kartoneti güzelmiş yani. Arabası değil ama kartoneti güzelmiş. 5.55 fiyatı da. Güzel ya aslında, bir saniye. Sadece bende olup olmadığından emin değilim. Plastik altyapısı var. Bunu aldım galiba ya. Geçiyorum o yüzden. Evet. Hemen şimdi size şöyle ürünleri koymuşken şuraya bakar mısınız? F1, F1, F1 satmıyor diye biraz önce konuştuğumuz konu bu. Bizde satmıyor. Ama şuna çok memnun oldum Mike. Bu güzel oldu. Onun dışında şöyle bir dolaşalım bakalım neler var. Oo, şöyle bir Lambo Siyan'ımız var. Güzelmiş bu. Siz seversiniz. Ben değil ama siz seversiniz. Ne diyorsunuz? Bunu reyona bırakıyoruz. Burada kalıyor gördüğünüz gibi. Siz ne dersiniz? Reyonda görseydiniz alacağınız arabalardan mı? Kesin bırakmazdım abi dediğiniz arabalardan mı? Evet. Şimdi şu karışıklığa gelelim. Siko'nun güzel bir şeyleri var mı? Evet, böyle bir Dodge'u var. Evet, biraz Dodge ağırlıklı sanki ama. O şurada bir Bugatti'si var. Güzel bir Bugatti. Ama şu jantlar var ya, jantlar beni irite ediyor. Evet, benim aracı bulduk. Şunu kesinlikle tavsiye ediyorum Mike'i. Çok güzel bir araç ya. GT3. Bizdekinin aynısı değil mi? Sanki farklı gibi geldi şu anda ama yok, bizdekinin aynısı. Bu arabayı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir araç. Onun dışında bakıyorum. Aa, tap tap değil mi lan bu? Çok iyi oğlum ya. Yeminle çok iyi. Abi. Yani büyüyünce alacağınız araba. Şimdi değil biliyorsunuz. Elinizde kalır. Oo, Supra. Güzel. Güzel bir Supra'ymış. GTR ama lastik jant falan biliyorsunuz yıkılıyor. Onun dışında şöyle bir Matchbox koleksiyonumuz var. Buralarda bir şey bulur muyuz diye şöyle bir düşünüyorum. GTR'ımız var şöyle bir tane. Seversiniz. Ama sadece bu dükkanın bile videosu çıkartılır yani. Değil mi? Evet, belki bölebilirim yani diğer yerlerde bir şeyler bulamazsam Steam Toys'lara gideceğim. Bir tane de Migros var. Migros'a gideceğim. Evet, şu sertifikalı bizde var değil mi? Yoksa üstü açık değil miydi ya? Tam hatırlamıyorum. Lambosu var ama bu mu farklı mıydı onu hatırlamıyorum. Şu altlardan değişik bir şeyler çıkar mı diye bakıyorum. Yok, hepsi aynı. Ya zaten Siko olduğu için çok kurcalamıyorum da. Benim olayım değil. Şöyle. Ama yani güzel. Bak şunu özellikle girip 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 yükseliyorum şuna. Şu çok güzel bir araç. Taksi. Ama artık bunlara para harcamak istemiyorum yani. Olay o. Anladınız mı? Onun dışında çok güzel yoksa yani Siko alınır. Performans, para performansını değerlendirir yani. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Jaguar. Ben Siko'yu seviyorum. Ama işte benim olayım değil artık. Bir de içerik olarak şeyi yok. Etkisi yok. Ha, bizdeki yok, bu değil ya bizdeki. Bizdeki aşağıdaki de bu. Bu değil. Ama bu lamba da güzelmiş. Ne diyorsunuz? Bu arada gördüğünüz Siko'lar arasında hangisi favoriniz aşağıya yazın yani. Ben de ona göre belki alırım, içerik yaparız. Evet, biliyorsunuz sizin söylediklerinize göre içeriklerimi yönlendiriyorum. İçerik üreticisi olmanın şeyleri, faydaları. Bu arada destek olduğunuz için yorumlara videoyu atıyorum, anında geliyorsunuz. Buradan özellikle Evet, kısa ve sessiz bir videodan sonra sesime yansıttım. Evet, şunun güzelliğine bak, Toyota'lar. Wow, yeni seri bu. Bundan önce görmedim Mike'ler. Yeni bir Toyota serisi gelmiş. Güzel, ben bu şeyi aldım herhalde. Limited Edition'ı aldım ya herhalde, değil mi? Tam hatırlamıyorum ama yani şu Porsche için almıştım diye hatırlıyorum. Bir tane Bugatti'si var. Şuna bakacağım. Eğer almamışsam sonra gelir alırım ya. Toyota serisi 12'ymiş. Tamam, ne satıp ne satmayacağını da biliyorlar. Limited Edition olan şu Gift Pack 19'muş. Ne diyorsunuz? 19 eder mi ya? Evet, şurada Black Edition var. Ben Black Edition'ı sevmiyorum ama sevenleriniz çok fazla. Evet, Siko yine bir şeyler değiştirmemiş gibi. Yani Majorette. Bunlar devam ediyor. Yeni seri bir şey göremedim. Sadece o Toyota'yı durdurdum. Evet, şunda bir F var. F1 var. Evet, şurada bir Audi R8 var. Sevenine. Sayfada seven çok, soran çok. Şöyle güzel bir araç gibi duruyor ama benim tarzım değil. Makim. Audi R8'miş ama güzel. Fiyatı da şöyle. 3.55 fiyat olarak güzel yani. Ben beğendim. Dur biraz uzaktan çekeyim. Evet, şöyle yakınlaştırayım. Jant yapısı falan güzel yani. Flexisi de güzel ama benim olayım değil ya. Onun dışında bir tane de Nissan GT-R var. O da çok güzel gerçekten. Şöyle. Ama tabi rengi farklı olmuş olsa şu 645C Cabrio'yu sevdim yani. Öndeki flexiden çok fazla bir şey görünmüyor ama araç şöyle. Ne diyorsun? 645C Cabrio. Güzel. Evet. Şu R8'de bırakıyorum. Şeye benziyor ya. Yani TT'ye benziyor da. Evet, bunu sevmedim. Bu kalıbı sevmedim. Evet. Heyecanımızı düşürmeden, araçlarımızı kaybetmeden. Şöyle Limited Edition'ı zaten aldık. Şöyle bir set var ama bu setten 24.95 abi. Yok yani. 24.95'lik bir şeyin yok dostum. Müller bir çıt pahalı. Evet, zaten biliyorum bir çıt pahalı olduğunu. O yüzden şöyle uzaktan bir bakayım, geçelim. Evet. Burada bu kadarlık Morion. Burada bir şey bulamadık. Oo, şu güzelmiş. Şuna bakar mısın? Mercedes'in güzel hali. Ama dediğim gibi 6 liralık artık bana yüksek geliyor fiyatları. Fiyat performansı artık bakıyorum. Şöyle giden bir tane Lambo. Bayağı Lambo var ama Siko'da. Güzel Lambolar var yani. Değerlendirilebilir. Jant yapısı şöyle. Bak bu jant yapısı güzelmiş.
Renkli yapmasa güzel olur ya. Güzel, güzel bir lamba. Evet, onun dışında bir Mercedes daha. Şöyle tatlı Siko bayağı aslında var ya. Yani girilse girilir bir set yani. Ama işte lastik jant olaylarını sevmiyorum. Evet, bu kadar dostlarım. Şimdi 1.18'lere bakalım, ondan sonra yolumuza bakalım. Evet, 1.43 mü bunlar? Yok, 1.43 değil, 1.24. 1.24 güzel. 1.24'te alacaksam da sizin çok sorduğunuz şu Bugatti. Aynı zamanda bunu Yunus da birine hediye ettiğini gördüm. Şöyle bir Zero. 400 Zero yazıyor üzerinde. Şöyle güzel. Ama Maisto işte. Fiyatı da 31.55, çok pahalı ya. Babuş. Sergilemesi güzel ama pahalı. Evet. Onun dışında bir tane Huracan var. Şöyle bir Huracan geçtim. Onun dışında bizlik bir şey var mı diye bakıyorum. Mankiler siz görürseniz abi şu vardı deyip. Şu güzelmiş. Oo, bakar mısın? G kasa. Çok tatlı ya. Evet, onun dışında şunlar hala düşmedi ya. Çok enteresan. Hem satılmadı time machine'ler hem de ücretleri neler? Fiyatlar. Evet, gelelim 1.40, 1.24'ler, 1.23'ler. Evet, 1.24'ler. Doğru. Şöyle bir BMW'miz var. Güzel bir BMW. Şu time machine'lerin peşindeyim. Ama hala fiyatları düşmedi yani. 6 aydır bakıyorum hep 32'lerde. Normalde 19'a falan düşüyor. Ama burada düşmedi. Oo, 58. Ben Supra'sı dandik. Onun dışında çok fazla şey var. Lamborghini var. Evet, o G kasaya bakar mısın? Çok tatlı Mike. Şöyle bir şey. Lan bu nedir? Aa, Viking. Tamam. Şunu hatırladınız mı? Bit pazarından bulmuştuk. 1 franga. 23 frank da reyonda. Şaka. Viking Müller'e özel yapmış. Ama 23'te değil yani. Onun dışında bakıyorum şu Yunus'un bir arkadaşına hediye ettiği kardeşi mi arkadaşı mıydı? Tam hatırlayamıyorum. Kapıdan gidip aldıydı bize göstermek için. Buydu değil mi? Chiron'du ya, öyle hatırlıyorum. Güzel makine. Evet. Burayı böyle kapatıyorum. Bir tane de Ferrari'miz var gençler. Ama bu kadar. Başka bir şey de yok. Evet, gidelim. Şu anda Steam Toys'lara geçiyorum. Ya da Migros'a geçeceğim, bakacağım yani. Evet. Bu videoyu bu kadar tutarsam bakalım yani ne kadar dakikada olduğunu bilmiyorum ama bu kadar tutarsam da seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Başka bir video ile birleştirir miyim, birleştirmez miyim bilemiyorum. O yüzden kapanışı yapalım. Videoların büyümesinde emeği olan bütün kardeşlerime buradan sevgilerimi gönderiyorum. Onlar kendilerini biliyor. Zaten biraz önce de birkaç tanesini seslendirmiş oldum. Seslendirmediklerimi de diğer videolarda inşallah. Kendinize dikkat edin var. Görüşmek üzere. Arrivederci.
Evet, tam çıkarken şu bizim Porsche'miz zaten, buradan Visa'yı bırakıyorum ya. Visa'yı yine <laughs> almaya şey yapmadım. Çünkü fiyatı çok yüksek morum yani. İnternette satılır gibi ya. Bizde zaten 12, anladın mı? 2000 gerek yok ya. İnceleme videosu için istiyordum ama. Şunları buldum moruk. Bizde Matchbox'un bu kutuları yok. Ya Amerikan işte ya, ama çok güzel değil mi? Ne diyorsun şu seriye? Güzel seri Mikey. Ama almayacağım galiba ya. Şöyle bir bakıyorum. Hani bazen özel özel bir şeyler oluyor ya. Bak bir tane Ram Rebel var. Çok güzel. Tamam mı? Çok tatlı. Hakikaten tatlı yani. Kartoneti de tatlı. Matchbox'un şu kartonetleri bizde yok. Zaten burada da iki tane var yani. İkisi de aynı araç zaten. Şöyle. Şuna bir yükseldim ama Mikey ya. Bak bir tane Cadillac. Çok tatlı değil mi ya? Kapısı da güzel açılıyor ha. Boş araba değil. Lan şunu bırakacağım ama sonra üzüleceğim. Çünkü abuk subuk fiyatlar ya. Bıraktım Mike. Sadece Porsche aldım. Ne diyorsunuz? Koca yerden sadece aldığım şey bu. Çünkü çoğu zaten bende var. Mike'im. Onun dışında da zaten Siko'lara falan para vermiyorum. Bu seriler bizde var. Yani siz izleyen için güzel bir video içeriği oldu ama benim için böyle olsun ya. Şu bile yeter Mike. Hadi bakalım. Diğer yerlerde şansımızı açalım.